Adem Aleyhisselam yaratılmadan önce. Can kavmi. Başlangıçta ne gök vardı ne de yer, ne zaman vardı ne de mekan, ne dağlar ne denizler ne de yıldızlar vardı. Her şeyden önce yalnızca Allah vardı. Onun varlığı ezelden ebede devam eden tek hakikatti. Hiç düşündün mü? Allah insanı yaratmadan önce acaba yeryüzünde kimler yaşıyordu? Belki sessiz çöller, bomboş dağlar vardı diyorsun. Ama hayır, o zamanlar yeryüzünün hakimi Can kavmi idi. Kimdi onlar? Cinlere benzeyen ama insandan çok daha önce yaratılmış gizemli varlıklardı. Şehirler kurmuş, dağların içini oyup saraylar yapmışlardı. Okyanusların kıyısında ateşten kuleler yükselirdi. Her biri ateşten yaratıldıkları için çok hızlı, çok güçlü ve aynı zamanda çok gururluydular. Yaratılış bir yıldırım çizgisi gibi içiliğin perdesini yardı. Ama ilk parıltı bir dağ ya da bir yıldız değildi. İlk yaratılan kalemdi. Kaleme kıyamete dek olacak her şeyi yaz denildi. Düşen her yaprak, atılan her adım, verilen her söz, kırılan her kalp satırlara döküldü ve levh-i muhafazada mühürlendi. Derin suların üstünde yükselen arş semada ile gökler ve yer altı safhada düzenledi. Tesadüfün değil, hikmetin mimarisi kuruldu ve aradan zaman geçmişti. Dünya henüz insansızdı ama artık boş değildi. Rivayetlerin pusu eşiğinde yeryüzünün ilk sakinleri olarak anılan bir topluluk vardı. Bunlar Can kavmiydi. İlk çağlarda deniz mağaralarında ve rüzgarın sırtını sıvazladığı taşlıklarda barınan bu varlıklar ateşi tanıdı, taşın dilini çözdü. Geceyi kızıl kıvılcımlara aydınlattı. Rüzgarla konuşur, dalgaların ritmini okur, ihtiyar kayaların yüzüne işaretle oyarlardı. Başlangıçta sükunet hakimdi. Sonra güç ve çoğalma beraberinde gölgesi uzun bir misafir getirdi, kibir. Biz güçlüyüz, bize her şey helaldir. Peki Can kavmi kimdir? İnsanlığın atası Hazreti Adem aleyhisselamdır. Cinlerin atası ise Can'dır. Cinler insanlardan önce yaratılmıştır. Kur'an'da buyurur insanı Kuru bir çamurdan yarattık. Cinleri ise daha önce dumansız ateşten yarattık. İlk yaratılan cinin adı Can olarak bilinir. Bütün cinler candan türemiştir. Nasıl ki Adem aleyhisselamdan insanlar çoğaldıysa candan da cin nesli yayıldı. Cin akıl ve irade sahibi bir varlıktı. Ondan doğan cinler de aynı şekilde akıllıydı. Allah onlara iyilik ve kötülüğü seçme hakkı verdi. Başta çoğu itaat etti fakat zaman geçtikçe Can'ın soyundan gelen cinler çoğaldı, kabileler kurdu, güçlenen zayıfı ezdi, aralarında kavgalar, fitneler başladı, zulüm, bozgunculuk yayıldı. Kur'an'da meleklerin söylediği şu cümle bu eski bozgunculuğa işaret eder. Yeryüzünde bozgunculuk yapacak ve kan dökecek birini mi yaratacaksın? Melekler Can'ın soyunun çıkardığı fitneyi görmüştü bu yüzden. İnsan yaratıldığında benzer bir düzen bozulur mu diye sordular Allahu Teala'ya. Adalet sağlamak için isyankar cinleri cezalandırdı, melekler gönderildi. Azgınlar helak edildi, bir kısmı ıssız yerlere sürüldü ama Can'ın soyu hiç bitmedi. Cinler hala var ve kıyamete kadar da var olacaklar. Can cinlerin ilk babasıydı. Ondan doğan nesil zamanla çoğaldı. Kimisi doğru yolda kaldı, kimisi sapıttı. Bu soyun içinden bir cin ibadette o kadar ileri gitti ki melekler arasında anılmaya başladı. İşte o cinin adı İblis idi. İblis diğer cinlerden farklıydı. Uzun yıllar Allah'a ibadet etti. Bazı rivayetlere göre yeryüzünde bozgunculuk yapan cinlere karşı meleklerle birlikte mücadele etti. Bilgisi ve ibadeti arttıkça göğe yükselmeye layık görüldü fakat kökeni asla değişmedi. O bir cin idi. Kur'an bu gerçeği açıkça söyler. İblis cinlerdendi. Rabbinin emrinden çıktı. İblis meleklerin meclisinde bulunur hale gelmişti. Allah yeryüzüne yeni bir halife yaratacağını açıkladığında melekler bunu duydu. Daha önce cinlerin bozgunculuğunu gören melekler, bozgunculuk yapacak ve kan dökecek birini mi yaratacaksın? Rabbim onların bilmediklerini bildiğini buyurdu sonra. Hazreti Adem aleyhisselam yaratıldı. Allah ona şekil verdi, ruhundan üfledi. Meleklerle birlikte İblis'e de secde emretti. Melekler Adem'e secde edin dedik. İblis hariç hepsi de secde etti. O yüz çevirdi, büyüklendi ve kafirlerden oldu. İblisin kalbindeki kibir ortaya çıkmıştı. O kendisini ateşten, Hazreti Adem ise çamurdan yaratıldığını üstün gördü. Ben ondan hayırlıyım. Beni ateşten yarattın, onu çamurdan. İblis Allah'ın emrine karşı gelen karşı gelmişti. Allah onu rahmetinden kovdu. İblis ise bu cezaya rağmen pişman olmadı. Aksine meydan okudu.
Kıyamete kadar insanları saptırmak için Allah'tan mühlet istedi. Allah da şöyle buyurdu. Haydi mühlet verilenlerdensin. Bugün gelinceye kadar İblis intikam yemini etti. Andolsun onları saptıracağım. Onları sağlarından sollarından, önlerinden arkalarından kuşatacağım. Çoğunu şükredenlerden bulamayacaksın. Allah'ın rahmetinden kovulduğu anda pişman olmak yerine kıyamete kadar insanı yoldan çıkarmak için söz verdi. İşte böylece Can kavminin varlığı, şeytanın kibri ve Adem Aleyhisselam'ın yaratılışıyla başlayan o büyük sınav kapıları aralandı. Karanlıkla nurun, itaatle isyanın ayrıldığı o ilk anda yazıldığı insanlığın kaderi. Belki de hala görünmeyen alemlerde o kavmin izleri dolaşmakta. Ve biz onların hikayesinden alacağımız dersi unutmamalıyız. Kibir bir kavmi yok eder. İtaat ve sabır ise insana şeref kazandırır. Bir sonraki videoda bu gizemli alemin perdesini biraz daha aralayacağız. O zamana kadar görünmeyene inan ama asla körü körüne değil. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.